Özel olarak bir konuşmamız var. Üç dilde bunu okuyacağız. Önce Türkçe, sonra İngilizce, sonra Almanca olmak üzere.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz!
Bugün Türkiye'de baskı altında yaşayan arkadaşlarımızın adalet ve demokrasi taleplerini Münih'te de duyurmak, bizim de fikren ve kalben yanlarında olduğumuzu göstermek için öğrenciler ve gençler olarak bir araya geldik. 12 gündür Türkiye'nin dört bir yanında yüz binlerce kişi seçme ve seçilme hakkına sahip çıkmak için, haklarının gaspına itiraz etmek için sokaktadır. Aralarında sıra arkadaşlarımızın da bulunduğu yüzlerce öğrenci ve genç bu süreçte polis şiddetine maruz kaldı. Hukuksuzca gözaltına alındı. Türkiye'de uzun süredir seçme ve seçilme hakkına ve insanlığın en önemli kazanımlarından biri olan demokrasiye müdahale ediliyor.
Susmuyoruz, itaat etmiyoruz, korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Gençler neye isyan ediyor? Gençler eğitimleri süresince kalabilecekleri güvenli bir yurt bulamamaya, kampüslerdeki polis ablukasına, ucuz ve sağlıklı bir öğün yemeğe ulaşamamaya, okurken bir yandan çalışmasına rağmen geçinememeye, 6 Şubat depreminde olduğu gibi rant uğruna ölüme terk edilmeye, mezun olunca yüz binlerce işsizden yalnızca biri daha olmaya isyan ediyor. Gençler geleceksizliğe isyan ediyor. Marmara Üniversitesi, burada. Mersin Üniversitesi, burada. Boğaziçi Üniversitesi, burada. 9 Eylül Üniversitesi, burada. Ege Üniversitesi, burada. Galatasaray Üniversitesi, burada. Hacettepe Üniversitesi, burada. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, burada. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, burada. İstanbul Teknik Üniversitesi, burada. İstanbul Üniversitesi.
Demokratie, eine der wichtigsten Errungenschaften der Menschheit, in der Türkei systematisch untergraben, mit dem Ziel, die Opposition nicht nur einzuschränken, sondern die Repräsentation derselben und die dortige Meinungsfreiheit vollständig zu eliminieren. Doch